Su kesintileri yaşanan Edirne'ye barajdan su taşıyacak hat bir ay içinde tamamlanacak. Kuraklık ve altyapıdaki sorunlar nedeniyle su kesintileri yaşanan Edirne'ye Süloğlu Barajı'ndan su taşıyacak isale hattının yapımı bir ay içinde tamamlanacak.
Bizim Süloğlu hattı ile ilgili meseleye gelirsek, Süloğlu ile ilgili bir baraj yapılmış. İki, barajla ilgili olarak da daha önce bir iletim hattı yapılmış. Bunu İller Bankası'ndan alınan e, kredilerle ve İller Bankası vesilesiyle e, belediye tarafından yaptırılmış bir yer var. Yani sonuçta belediye burayı İller Bankası'na yaptırmış ama onun parasını da ödemiş. Zannediyorum bu doksanlı yıllarda mı seksenli yıllarda mı tarihini tam hatırlamıyorum ama burada bir iletim hattı olduğu için o iletim hattının bakımı ve bunun devamlılığıyla ilgili sorumluluk burada belediyeye ait. Ama yıllar itibariyle kullanılmadığı için buradaki hat şu anda kullanılabilir durumda değil. Bu sene de denendi. E, bu ve belediyemiz çok çalışma yaptı orada ama orayla ilgili bir olumlu netice alamadılar. E, dolayısıyla burada bir iletim hattı varken D S İ'ye bir daha iletim hattı der, yap derseniz D S İ'nin inisiyatifinde, yani sonuçta var burada diyebilir kanunen baktığınız zaman. E, ama Edirne'nin yaşadığı su sıkıntısı, belediyenin içerisinde bulunduğu kısıtlılık durumları göz önünde alınarak bu sene e, biz e, bizim Tarım Bakanımızdan, D S İ Genel Müdürümüzden e, hem milletvekillerimiz e, çok e, yani istirham ettiler ve bu sene yatırım programına olmamasına rağmen e, Süloğlu'ndan işte bizim e, arıtma tesisine kadar olan kısım üç aylık sürede hem projesi yapıldı, proje ihalesi yapıldı, hem yapım ihalesi yapıldı, hem de başlandı. Şimdi iki kilometrelik borular geldi, yapımı devam ediyor. Ee, İnşallah bir ay içerisinde de tamamlayacağız orayı. Yani e, ve bitecek orası. Ee, burada da hani şu yapmış, bu yapmış şeyinden ziyade sonuca bakmakta yarar var.